Arkadaşlar çok ilginç pamuk tarlaları. Pamuklar toplandıktan sonra şu şekilde buraya yapılmış. Bir sürü böyle pamuk rulosu var. Teksas. Amerika. Çok tatlı bir rüzgar esiyor. Mis gibi kokuyor. Pamuk rulolarını görüyorsunuz. İlginç bir şey. Ben de görünce sizinle paylaşmak istedim. Açıkçası Teksas'ta bu kadar pamuk yetiştirildiğini bilmiyordum. Öğrenmiş oldum ben. Sulaması da şu yuvarlak dönen şeyle yapıyorlar. İşte şu, şu çarkı artık. Gördüğünüz gibi. Evet işte çok ilginç bir görüntü. Bu yuvarlak tarım arasından pamuklar toplanmış, böyle rulo haline getirilmiş. İlk defa görüyorum. Ama çok devasa bir büyüklükte. Bakar mısın şuraya? Şu tarafta da toplamışlar, görmüşler. Evet, bu şekilde kısacası. Adana Çukurova'dayız. Hepinizi seviyorum arkadaşlar. Yeni videoda görüşmek üzere. Bay bay. Gördüğünüz gibi çok değişik bir e, video oldu. Ben de ilk defa gördüm. Adana Çukurova'ya benzettim. Oraya hiç gitmedim ama orada pamuk yetiştirildiğini biliyorum. Bir de Iğdır'da, yanlış hatırlamıyorsam Iğdır'da pamuk yetiştiriliyordu. İşte Iğdır ve Adana'ya gitmiş olduk yani bu vesileyle. Bay bay.